Pekala, pekala, pekala. Bugün sizin için Undertale'in hikayesini anlatacağım. Uzun zaman önce dünyada... Tamamdır, bu çok kötü bir şakaydı. Hikayemize dönecek olursak. Uzun zaman önce insanlar ve canavarlar mutlu bir şekilde yaşıyordu. Fakat bir savaş çıktı. Bu savaşın sonunda insanlar kazandı ve canavarları bir büyüyle yer altına hapsetti. Yıllar sonra bir çocuk ya canavarların olduğu yeraltı dünyasına düşer. Amacımız ise bu çocuğu yeryüzüne doğru çıkarmaktır. Oldukça klişe bir hikaye. Oynanış desen pek bir şey değil. Grafikler de çok kötü. Bir dakika. Ee, lan! Lan sen de kimsin?
What? What the fuck?